Pandemiden dolayı sağlık hizmetlerinde büyük olumsuzluklar yaşandı. Özellikle de randevu sistemindeki aksaklıklar halkı canından bezdirdi. Batman Sağlık ve Çevrecilik Derneği Başkanı Ömer Faruk Dursun yetkililere seslenerek sağlıkta normalleşmeye dönülmesi çağrısı yaptı.
Randevu yok, yok hastaneler şey koronavirüs nedeniyle kapalıdır. Halbuki özelde niye öyle yapıyorlar? Hani madem ki öyleyse özelde niye yapıyorlar?
Koronavirüs pandemisi, pandemi dışındaki sağlık hizmetlerinde de ciddi aksamalara yol açarak sistemi alt üst etti. Salgın için açılan yoğun bakım üniteleri nedeniyle hastanelerde randevu alımı neredeyse durdu. Bu durum birçok ciddi hastalığın erken teşhisini engellediği gibi hastalıkların tedavisini de geciktirdi. Ayrıca diş sağlığı alanında da büyük aksamalar yaşandı. Birçok vatandaş altı ay ve hatta bir yıl boyunca randevu alamadı.
Belki iki ayı da geçti. İki ayı da geçti. Bir diş muayenesi için bir diş, dişimiz bir şey, bir muayene alamıyoruz yani. Gitsek de tedavi yapmıyorlar, görmüyorlar. Randevu alın öyle gelin diyorlar.
Diş ağrısı ya da normal bir hastalık olduğu zaman ben nasıl götüreyim? Yani hastalık hastalıktır yani kalkıp da diş ağrısını o gün çekmem gerekirken adam resmen gitti iki üç ay sonra gel diyor. E ben iki üç ay sonra bu diş ağrısından adam dayanabilir mi ya?
Bir diş hastanesine gittiğimizde iki üç ay sonrasına rapor şey, sıra alıyoruz.
Kamu hastanelerinden randevu alamayan vatandaşlar maddi imkanları olmadığı halde mecburen özel hastanelerin yolunu tuttu. Yaşanan aksaklıklara halkın tepkisi sürüyor.
Bir ay, bir buçuk ay, iki ay yakın gün veriliyor. Ee, hastamız da acil olduğundan dolayı daha erken alabilmemiz için özel hastanelere gidiyoruz. Öz- özel hastanelerde ayrı ücret alıyor.
Sağlık kurulundan randevu almak istiyorum. Dört aydır uğraşıyorum, alamıyorum.
Konu hakkında Batman Sağlık ve Çevrecilik Derneği SAĞÇEV Başkanı Ömer Faruk Dursun da bir açıklama yaptı.
Sağlık Bakanlığı salgının başlamasıyla beraber hastanelerin çoğunu pandemi hastanesine dönüştürülmesi kararından sonra özellikle devlet hastanelerinde randevu alınmasının önünü kapatarak vatandaşlara sadece merkezi hekim randevu sistemi, yani kısa adı M H R S veya Alo yüz seksen iki üzerinden randevu alınabilir şartını koşmuştur. Bu da tabii ki birçok sıkıntıyı beraberinde getirmiştir.
Randevu alamayan vatandaşların özel hastanelerin insafına terk edildiğini belirten Dursun, eğitim öğretimde normale dönüldüğü gibi sağlıkta da normale dönülmesi gerektiğini ifade etti.
Özel hastanelerin de bunu sanki fırsata çevirircesine katkı payı adı altında fahiş fiyatlar talep etmesi, e, vatandaşlarımızın sıkıntılarını kat be kat artmıştır.
Öyle ki devlet hastanelerinde randevu almak imkansız hale gelmiştir. Tedavileri aksayan vatandaşlar haftalar, kimi branşlar için ise ancak aylar sonrasına randevu ver, e, alabilmektedirler.
Randevu alamayan hastaların gece yarılarına kadar hastane kapılarında beklediğini vurgulayan Dursun, randevu sisteminin kanayan bir yara haline geldiğini dile getirdi.
Ciddi bir sorun ve kanayan bir yara haline gelen randevu krizi ve doktor yetersizliği sorununu aşmak için M H R S'deki randevu aralığının beş dakikaya düşürülmesi de sorunu çözememiş, sadece polikliniklerin ve doktorların iş yükünü artırmıştır. Randevu alamayan hastalar özellikle Covid on dokuz salgını dışında bu mevsimde görülen ve sıklıkla çocukları etkileyen gribal enfeksiyon hastalığı sebebiyle aileler mesai bitimiyle bazen gece üç dörtlere kadar devlet hastanelerinin acil servisini adeta işgal etmek zorunda kalmışlardır.